<laughs> Kardeş biraz yavaş yavaş tutturamıyorum. <laughs> Sağ ol kardeş. Maddi zorluklar içindeyken tüm mirasınızı kayınço mu yedi? Patrondan zam isteyince daha iyisini bulabiliyorsan siktir git mi diyor. Ek iş olarak simit satmak istiyor. Ama simit simit diyemediğiniz için satamıyor musunuz? Üstleriniz her gün size ezikleyerek kendilerini tatmin mi ediyorlar? Adam yerine koyulmak sizin için bir hayal, bir lüküs mü? O zaman ah Çınar Umut İnşaat. Çünkü her gün değerine değer katan bu evler size maaşınızı unutturacak. Hatta bir tane daha daire alıp onu da kiraya verirseniz size zammın kralını yaşatacak. Çok katlı bu binada isterseniz patronunuzla aynı katta daire alarak durumu eşitleyebilir. Yetmez diyorsanız bir üst kata terfi edip onu değerlendirebilirsiniz. Ah Çınar Umut İnşaat. Babanızdan miras değil ama oğlunuza olan borcunuz. Ah Çınar Umut İnşaat. Hemen taşının amınıyım. Bak hele bu baştaki ittirme olmuyor ha. Yani çok etkileyici bir giriş olmadı.